Gamze'nin Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Küllü kurabiye tarifi için yoğurma kabının içerisine oda ısısında iki yüz elli gram margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip yoğuruyoruz. Ardından içerisine bir adet hamur kabartma tozu, bir adet şekerli vanilin, kontrollü şekilde beş su bardağı unumuzu ekliyoruz. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan hamurumuzu hazırlıyoruz. Fırın tepsimizi yağlıyoruz ve hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Yuvarlamış olduğumuz hamurumuzu tepsimize yerleştiriyoruz. Tüm hamura aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kurabiyelerimizi pişirmeye alıyoruz. Kurabiyemiz pişerken dışını bulamamız için bir yemek kaşığı kakaonun içerisine iki su bardağı pudra şekerimizi alıyoruz ve birbiriyle harmanlıyoruz. Pişen kurabiyelerimizi görmüş olduğunuz şekilde altı sarı, üstünün beyaz kalacak şekilde pişiriyoruz. Ve hepsini sıcakken bu hazırladığımız kakaolu pudra şekerine buluyoruz. Tüm kurabiyelerimizi aynı işlemi gerçekleştirdikten sonra hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, bu tarz videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler diliyorum.